Ben Yozgat'tan geldim. İzmir'de C H P olmaktan kolay ne var ya? Atatürk'ün bayrağını Yozgat'ta asamıyorum ben. Siz sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ni İzmir'de yaşıyorsunuz. Ankara'dan sonra gelin yaşayın, ben size o zaman konuşalım. İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi olmak çok kolay, çok basit. Ama Kılıçdaroğlu ne yaptı? Bana İYİ Parti'ye oy verdi. Ben niye vereyim İYİ Parti'ye? Kurttan kuzu olur mu abi? Ve şu anda Kılıçdaroğlu olduğu sürece Cumhuriyet Halk Partisi köyde muhtarlık alamaz diyorum ben size. Bırakın beldeleri.
Abi halkın umudu Kemal Kılıçdaroğlu diye bir slogan atıldı. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi toplantısında. Sizce umudu mudur halkın?
Kesinlikle hayır. Kesinlikle. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Kesinlikle hayır. Kesinlikle. Çünkü dünyada örneği görülmüş bir olay var. Yüzde yirmi yedi buçuk oy isteyen dünya lideri yirmi altı buçuk oy alınca istifa ediyor. Bu adam bir sürü seçim kaybetmiş, hala koltuk sevdasında. Mümkün değil. Mümkün değil. Çünkü ben Anadolu'da yaşıyorum. Şu anda C H P'ye oy vermeyeceğim diyen kişilerin sayısı yüzde yetmişi geçti. C H P'li olup da Kılıçdaroğlu olduğu sürece oy vermiyorum diyenlerin sayısı yüzde yetmişi geçti. C H P'nin yönetim kurulları istifa etmeye başladı. Anladınız mı?
İnanılmaz bir yıkım geliyor belediye seçimlerinde anladığım kadarıyla.
Mümkün değil. Ben inanmıyorum yani.
Peki siz Ekrem Bey'in İYİ Parti aday gösterecek, H D P aday gösterecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Öngörünüz nedir? Ekrem Bey nasıl kazanacak bir daha?
Ekrem Bey zaten sevilen bir karakter. Ekrem Bey zaten e, İYİ Parti ve e, H D P sayesinde kazandı. Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde kazanmadı. E, bunların ortaklığı sayesinde kazandı.
Doğru.
Yani Ekrem Bey şu anda tek başına Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olsun, onun da kazanma şansı çok düşük.
Yok değil mi?
Yok. Hele Anadolu'da e, Ankara'dan sonrasını hiç, hiç isterseniz ben size iddiaya da giderim. Mümkün değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir köyde muhtarlık alma şansı yok. Bırak böyle değil. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Üye kartımı da gösterebilirim. Bu kadar umutsuzum. Ve ben de Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyeceğim. Kılıçdaroğlu oğlu olduğu sürece. Ben sizi izliyorum. Ben gerçekleri konuşuyorum.
Bravo, bravo.
Bakın Cumhuriyet Halk Partiliyim. Kaç yaşında meli? on iki yaşında meli. Ve Kılıçdaroğlu...
Yani abi AK Partili rol yapıyor vesaire diyenler olacak.
Hayır, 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 hayır.
Hakikaten Cumhuriyet Halk Partili. Abi
Ve şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkan adayıyım. Ve vazgeçtim. Çünkü tabelalar düştü, kaldırması mümkün değil artık yani. Siz sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ni İzmir'de yaşıyorsunuz. Ankara'dan sonra gelin yaşayın, ben size o zaman konuşalım. Şu İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi olmak çok kolay, çok basit. Şurada kaç kişi geziyor? Bin kişi. sekiz yüz kişi Cumhuriyet Halk Partili. Gelin de Anadolu'da yaşayın, Yozgat'ta yaşayın.
doğru.
Anladınız mı?
Doğruya doğru abi.
Bakın ben on iki yaşından beri bu davanın içindeyim. Yaşım elli üç. Ve şu anda Kılıçdaroğlu olduğu sürece Cumhuriyet Halk Partisi köyde muhtarlık alamaz diyorum ben size. Bırakın beldeleri, ilçeleri bırakın. Büyükşehir'e hatta tüm geçtik.
Dürüst olduğu için değil mi?
Beyefendi dürüstlük artık ifade etmiyor. Dürüstlük diye bir şey yok. Ben Cumhuriyet Kılıçdaroğlu bak bak güzel abim, bak güzel abim.
O zaman hiç dürüstlüğü yoksa o zaman
Cumhuriyet Halk Partisi Kılıçdaroğlu'na dürüstlük konusunda kimse leke vuramaz. Dört dörtlük bir adam. Bunu kaldırmıyor bizim ülkemiz.
Olmuyor. Dürüstlükle olmuyor bu iş.
Yani Kemal Bey abi bir daha mı seçilsin?
Şimdi hayır, Kemal Bey bence bu seçimden sonra...
C H P'ye.
Kemal Bey ne yapsın? Gitsin Selvi Hanım'la mutfakta çay demlesin artık.
Doğru söylüyorsun. Orası kabul, ha, oraya kabul ediyor.
Yorulduk abi, yorulduk, yorulduk.
Ama dürüstlüğüne leke sürülmez yani.
Ya dürüstlüğüne bir şey diyen var mı zaten?
He.
Abi o başka bir şey. Bir de artık o inan abi bak seçim kaybedildi ya, ondan sonra Kemal Bey'in hareketleri bütün karizmayı düşürdü.
He. He. Doğru, daha olgun. Aynen böyle, doğru.
Canım abim, dürüstlüğüne bir şey diyen var mı?
Doğru söylüyorsun. Evet, doğru.
Pekala dürüst bir adam da aynı milletvekilini sekiz defa niye aday yaptı? Derdin ne kardeşim? Gençler var, liyakatli insanlar var, bir sürü siyaset bilimciler var. Ne yapacağım ben seninle? Ne işim var? Ben elli üç yaşından sonra milletvekili olsam ne yaparım ben bu memlekete? otuz yaşında civa gibi insanlar var. Bu mu yani Cumhuriyet Halk Partisi?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin genç kadroları bir de çok fazla.
Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim diyorum bak. Kartımı gösterdim arkadaşa. Ben AK Partili falan değilim.
Anadolu'da hemen.
Ya olabilir canım, ben onun için demiyorum.
Ben Kılıçdaroğlu'nu eleştirmiyorum burada. Onu da söyleyeyim. Kılıçdaroğlu'nu eleştirsem farklı konuşurum. Ben Kılıçdaroğlu'na yüzler defa oy verdim. Olmuyor kardeşim, olmuyorsa olmuyor.
Olmuyor, orası öyle olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor. C H P korkaktı, bir şey yapamıyor ki.
Oraya, oraya doğru.
Ya C H P, C H P kork.
Vallahi bir şey oluyor, yapamıyorlar.
Ya C H P'nin ne suçu var abi?
C H P fırsat geçmedi ne yapsın C H P?
C H P'nin
Sen ne zaman denedin iktidara getirdin?
bak C
C H P fırsat geçti mi?
Abi bir seçim verildi ama bir o da kaybedildi.
Ha bir seçim. Hayır, hayır, o seçim vere o o hikaye de o. Çok mücadele verdi. Hiç düş birbirine birbirine geçirmeye getirdi.
Şimdi şimdi bir tane bir tane örnek vereyim. Bir tane örnek vereyim. Yozgat'tan bir tane milletvekili çıktı. Yıllar sonra, yıllar sonra. E sen niye bu seçimde adamı ikinci sıraya koyuyorsun kardeşim? İYİ Parti'ye hediye ediyorsun. Sebep ne?
Orada bir yanlışlık oldu.
Derdin ne senin?
Orada o onu
Sen niye sen niye AK Partililere otuz dokuz tane milletvekili hediye ediyorsun kardeşim? Derdin ne senin?
orası bak orada yanlış, orada yanlış katılıyorum.
Ben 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 İYİ Parti'ye oy verirken ağladım biliyor musun? Ben niye İYİ Parti'ye oy vereyim kardeşim? Ben Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
Ben orada sana aynı şey fikirdeyim.
seksen olaylarında bütün devrimci arkadaşlarım cezaevinde yattı. Oradan çıktı, buradan çıktı. Ben İYİ Parti'ye oy verdim. Niye veriyorum kardeşim ben? Niye verdiriyorsun bana sen? Ama biz gönülden C H P'li olduğumuz için sen ne dersen o diyoruz. Gidiyoruz veriyoruz. Gönüllü C H P'liyiz. İnsan ya C H P'li olur ya olamaz. İki şey vardır. İki şey. Öyle C H P'liyim oradan oraya dönüyorum. Buradan bu. Yok öyle bir şey. Bir tane C H P'li vardır. Bir tane. Başka yok. Ben Yozgat'tan geldim. Bir tane C H P'li.
İzmirli C H P'li de değilsin, Anadolu'lu C H P'lisin. Hakikaten zordur orada C H P.
Ya İzmir'de C H P'li olmaktan kolay ne var ya?
Orada zordur C H P.
Burada ne, ne kadar her...
Ve gördün. Diyorsun ki şu an umudum bitti diyorsun abi.
Bak şurada bak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını görüyor musunuz?
Evet.
Ben Yozgat'ta asamıyorum onu. Atatürk'ün bayrağını Yozgat'ta asamıyorum ben. Bak kolay bak az. İstediğin kadar az. Ben böyle mücadele Cumhuriyet Halk Partiliği yaptım. Ama Kılıçdaroğlu ne yaptı? Bana İYİ Parti'ye oy verdi. Ben niye vereyim İYİ Parti'ye? Kurttan kuzu olur mu abi? Kurttan kuzu olur mu?
Ya adam dayanışmak için yaptı.
Ya adam iyiyim daha adam diyor ya.
Dayanışmak için.
Adam diyor daha adam diyor.
İYİ Parti'ye vermedi, Ekmelettin'e de verdiler.
Ya abi kimlere verdirttiler kimlere?
Evet, evet.
Ya H D P'lilere Ümit Özdağ oy verdirttiler abi.
Evet, evet, maalesef, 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 maalesef.
Ne oldu şimdi ben anlamadım.
Alevi diye oy vermeyen şerefsiz var bu ülkede.
Abi çok teşekkür ederim. Abi çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Abi.
Ya bak
Abi
Şerefsiz var bu
bak
abi.
ülkede.
din ha.
Abi yanlış hesapladılar.
Şimdi hesap yanlış. Din, dil, ırk ayrımı yapmıyoruz biz burada.
Hesabı yanlış yaptı.
Ben sana demiyorum.
Kılıçlar
Eyvallah eyvallah.
Ama var ülkemizde bir sürü koyun sürüsü var.
Ya var da. Eyvallah. Abi öyle demeyelim, boş öyle demeyelim.
He, şerefsiz var bir sürü.
ya şimdi şimdi küfürlü konuşma.
Abi ağzına sağlık.
Rica ederim.
Muhalefetin sesi oldun. Yani muhalefetin Türkiye'deki şu anda İçi senin gibi.
Ben Abi benim içim yanıyor.
Herkes biliyor Kemal Bey'in dürüst olduğunu. Ama olmadı.
Ya dürüst.
Ve, ve gitmesi lazım.
Abi Kemal Bey ne, Kemal Bey ne yapacak biliyor musun? Gidecek Selvi ablamla mutfakta çay demleyecek. Başka işi yok, bitti.
yetmiş beş
Sağ olsun var olsun.
Bitti onun işi.
Bitti, sağ olsun var olsun.
Bitti onun işi.
Peki abi, tamam, doğru.
Yani benim de işim bak, ben de elli üç yaşındayım. Benim de işim bitti. Şu. Şu lazım bana bak şu. Şu lazım şu.
Gençler değil mi?
Şu lazım.
Abicim ağzınıza sağlık.
Demirtaş var.
Teşekkür ederim.
Demirtaş.
Biz de soruyoruz. Gerçekten halkın umudu Kemal Bey mi?
Hayır. Değil.
Evet, evet, evet.
Hayır değil. Babam, bak babam. Babam. Ama bana göre değil. Çünkü neden? Bizi görmezden geliyorlar. altmış yetmiş neslinin artık devri kapandı. Biz artık Cumhuriyet Halk Partisi'nde yetişmiş bir, bir baba oğlu olarak biz artık gençler olarak partinin başında Kemal Kılıçdaroğlu'nu görmek istemiyoruz.
Evet.
yedi defa seçim kaybetmiş, sekizincide de kaybedecek.
Babanın da fikirleri bir alalım. Abi siz ne diyorsunuz?
Vallahi benim Allah ömrümden alsın, Kemal Kılıçdaroğlu'na versin. Türkiye'ye gelmiş geçmiş en dürüst, en sağlam, en akıllı adam ya.
Abi demeseydin onu ya.
Neden?
Ne farkı kaldı?
Kimden?
Tayyip'in, Tayyipçilerden ne farkın kaldı diyor.
Tayyip'e oy verenlerden. Olur mu ya? Ya sağ olsun var olsun bak dürüsttür abi tamam.
Yani şimdi olmaz der ki, e daha ne arayacağım bir insanı?
Ama yetmiş beş yaşında bırakması gerekmiyor mu abi?
Abi artık yetmiş beş bırakması
Bir dönem daha gitsin diye düşünüyorum.
Bir dönem daha.
gerekmiyor mu? Hayır, bir dönem daha, hayır bir dönem daha falan değil.
Abimiz bir dönem daha. Anlaşamaz mıyız? Son döneme.
Bir dönem, bir dönem falan yok. Yok.
Dönemimiz kaldı mı sizce?
Bence de kalmadı. Bak babama babama karşı görüşündeyim. Benim öz babam bir karşı görüşündeyim.
Abi teşekkür ederim.
Karşı görüşündeyim.
Ben de hasta C H P'liyim ama bırakması lazım.
Ben hala bırakması lazım artık, değil mi? Değil mi?
Bizim sağ olsun diyoruz.
seksenler, yetmişler ve seksenler artık biz istemiyoruz.
Evet.
Peki e,
Bizi görmezden gelemez. Bizi bize aday çıkartmak için anket yapıyorsun.
Evet.
Ankette gönlümüzden geçen insanı biz belirliyoruz. Ona rağmen halkı yok sayıp siz kendi dediğinizi yapıyorsunuz.
size şunu söyleyeyim. seksen altı
Ne farkınız kaldı onlardan?
seksen altı doğumluyum. E, doğma büyüme Karşıyaka'lıyım. Karşıyaka doğdum. Karşıyaka topraklarında doğdum.
Eyvallah. Harbi karşıya kalın.
Ve hala Karşıyaka'lıyım. E, ama hizmet sıfır. Belediye olarak, seçim olarak. Şu anda nedir biliyor musunuz artık? C H P mi? E, parti olarak görmüyorum. Kim neyi iyi yapıyorsa e, aslında Türkiye olarak zaten bittik.
Kişisel olarak, kişisel.
Artık siyasi partilerin hepsini aynı mı görüyorsunuz yani?
Aynı görüm. Artık zaten Türkiye olarak bittik mi? Bittik. Ekonomi bitirdik mi? Bitirdik.
Aynen kardeş.
Ben çok somut.
Teşekkür ederim.
Geçim mi? Sıfır mı? Sıfır. Ne yapıyoruz? Bugün yaşıyoruz, yarın ölüyoruz.
Şimdi güzel kardeşim. Bakın bizim insanlarımızı hep ötekileştiriyorlar. Hangi siyasi görüşü olması önemli değil ki. Doğru bir tanedir. Güneşin doğduğu yerde de battığı yerde de bir tanedir. Şimdi ben otuz beş senedir İzmir'de yaşıyorum. Dekoratörüm, inşaatçıyım. Ve ben çok üzülüyorum.
İzmir'in bu sahipsizliğine değil mi?
Evet, kesinlikle. Bakın denizimize bakın.
Leş gibi kokuyor kardeşim. Arıtmalar. Organize sanayide bir sürü fabrikatör arkadaşım var, dostum var. Çünkü benim her kesimle iç içeyim. Benim hiçbir siyasi partiyle alakam yok.
Abi evet, evet anladım anladım.
Üye değilim bakın. Onun altını çizerek söyleyeyim ama.
Şunu sormak istiyorum.
Hı?
Sorayım gene geçelim konuya. Kemal Bey'i bugün Cumhuriyet Halk Partisi toplantısı vardı. Halkın umudu diye çağırdılar. Halkın umudu mudur Kemal Bey?
Kesinlikle değil. Ben şirketimi onun müdür yapmam. Bak ben ben C H P'li değilim. Ben C H P'li arkadaşlarım, bir sürü arkadaşım var, duysunlar. Yemin ediyorum bir holdinge müdür yapmazlar onu. Yemin ediyorum.
Peki abi ne olacak muhalefetin hali? Ne olacak bu muhalefetin hali?
Arkadaşım bakın onu söyleyeyim. Ben muhalefetin çok güçlü olmasını isterim. Çünkü iktidarı yönlendiren, zorlayan bir güç olmalı. Bu muhalefet olmalı. E, muhalefetin hiçbir şey yok. Proje yok. Ona karşıyım.
Abi bugün Ver Yansın T V'de Menemen, Menemen Belediye Başkanı açıklamalar yaptı.
Yani
Sahte imzayla adamı içeri atmışlar yedi buçuk ay. Diyor ki Tuncay Özkan götürüyor bize ihale dağıtıyor diyor. Abi Türkiye'deki de C H P belediyelerini düşün, A K P belediyelerini düşün, H D P, M H P. Yani adamın anlattığına göre belediyeler rant olmuş. Partisi de kalmamış.
arkadaşım bence ha, somut bir şey söyleyeceğim.
Ne ayıp bir şey ya.
Atatürk kalksaydı, Allah öyle bir imkan verse, Atatürk kalksaydı ilk etapta onların hepsini Yunan gibi denize dökerdi. Ya kardeşim milli değiller ortada. Her halt ediyorlar. Ondan sonra proje yok, bir şey yok. Yani ne zamandan beri P K K ile, Yahudi ile, Ermeni ile bir oluyor ya. Cumhuriyet Halk Partisi'ni çok üzülüyorum bakın, üzülüyorum.
Peki abi sana bir şey sormak istiyorum. Evet evet doğru doğru. Evet evet.
Ha ben bu arada yani Cumhurbaşkanı destekleyen bir adamım. Bak Cumhurbaşkanı destekleyen bir adamım.
Bir şey soracağım.
Bir duruşu var, bir şeyi var, bir karizması var.
Cumhurbaşkanı, evet. Peki Cumhurbaşkanı tamam. Tayyip Erdoğan'a seçimden sonra güvenmedin mi abi şu ekonomiyi düzeltir diye? Yani Tayyip Erdoğan'a olan güvenin de düştü mü?
Kesinlikle. Hem demokrasi diyoruz, asla düşmedi.
Düştü mü?
Demokrasi var, hayır kesinlikle düşmüyor.
Düşmüyor mu abi?
Bakın ben bunu iddia ediyorum. Bir süreçtir.
Düzelecekler mi?
Bakın ben Avrupa'da da bağlantı, ben İtalyan'ı düzeltecekler, inanıyorum buna.
Düzeltecekler mi? Peki abi bu kiralar, miralar özel
Bakın oraya geliyorum. Şu anda bir yasa yapıldı biliyorsunuz. TOKİ'de. Hiç evi olmayan insanlara, çünkü benim alanım olduğu için çok da ilgili.
bir otuzdan verecekler mi?
Evet.
bir otuzdan verecekler mi?
Evet.
Ekim'de mi verecek?
Ekim'de.
Abi bak bu oldu oldu olmazsa ayvayı yedik abi, biliyorsun değil mi? Bak sıkıştık yani, kalmadı, kalmadı.
Yani toplumsal, katılıyorum size, katılıyorum. Çünkü ben halkın çocuğuyum. Halkın içindeyim.
Görüyorsun değil mi halini yani?
Halkın, halkın bu burada biraz adrenalin yüksek. Bir de gaza gelmeye çok müsait bir toplumuz. Üzgünüm. Onun için e, ben inanıyorum.
Peki.
Cumhurbaşkanımız bununla ilgili e, yeni ekip bir takım şeylerin yapacağına inanıyorum.
Vallahi şimdi bence artık siyaset o kadar kokuşmuş ki hiçbirine de güvenmiyorum. Diyeceksin niye? Adam geliyor diyelim A'dadır, B partisindedir. Geliyor kendi ikbali için parti değiştirip gelip giriyor oraya. Belli bir sene oradan nemalanıyor. Ondan sonra şirket yönetir gibi oluyor.
Şirket yönetir gibi.
Öyle öyle siyaset olmaz.
Yazıklar olsun.
Zaten şimdiye kadar bütün siyasi partilerin hepsinden aşağı yukarı yani memnun değilim. Diyeceksin ki niye? Ya yirmi yirmi iki sene oldu. Her şey ortada. İnsanların alım gücü düştü.
Evet.
Ailede huzur kalmadı.
Kalmadı.
Ayrılıklar başladı. Şiddet oldu. Kız çocuklarına karşı yapılan ayrıca e, insanlık dışı davranışlar aldı başını gitti. Yani bizim burada kurtuluşumuz çok iyi bir parlamenter sistem olacak ve özü sözü bir olacak. İnsanları dinle, imandan kandırmayacak.
Siyaset dışı bir isim öne çıkar mı önümüzdeki süreçte? Çünkü siyasi figürlerden
Şimdi burada siyasi figürlerde her an her şey değişebilir. Onun için beklemeye almalıyız kendimizi ama umutlu olmalıyız.
umudu kaybetmeyelim mi diyor.
Umudumuzu kaybetmeyelim. Çünkü bu ülke bizim ülkemiz olmadıktan sonra Hasan Mehmet kendi ikbalini düşünüyormuş. Nereye kadar düşünüyor? Ya senin yarın torunların olacak. Bu ülkenin geleceği ne olacak böyle ya? Bize eskiden Allah kana kana rahmet etsin atamıza. Bozkır bile olsa toprak gelir getirmese dahi o toprağın satış, satışı yapılamaz ibaresi var. Biz ne yaptık şimdi? Yani bir vatandaşlık satıyoruz, toprak satıyoruz. Ülkemizin geleceğini satıyoruz. Bir de aşmışız sınırları. Gelen gelip giriyor, gelen gelip giriyor. Neyin nesidir? Terörist müdür? Eroinci müdür? Ne için geliyor belli değil. Bunları bir güzel bunu araştırmadan geleni alıyoruz buraya. Böyle olmaz ki ülke. Bu sefer geliyor buraya, her türlü ahlaksızlık yapılıyor burada. E,
Zaten mem- memleketteki insanlarımızın yüzde sekseni şu anda artık sığınmacılara karşı bir e, mam, hatta sığınmacının kendisine maalesef bazen sıçrıyor mesele.
ya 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 şimdi ne oldu biz?
Yani bir nefret oldu, oluştu maalesef, çok kötü oldu abi.
Şimdi ne oldu? Biz kendi biz kendi ülkemizde göçmen durumuna düştük ya. Ya Allah kana kana atamıza rahmet etsin. Çanakkale şehitlerimize Allah kanı kanı rahmet etsin. Ya onların kemikleri sızlar ya. Bunlar onları verdi bize, bu güzel vatanı armağan etti. Biz ne yapıyoruz? Gelen göçmenlere veriyoruz. Bizim bizim kendi insanlarımız geride geride kalıyor.
İşsiz kalıyor, işsiz.
Maalesef.
İşsiz kalıyor.
Ve konut sorunu
İşsiz.
Konu, konu
oldu maalesef abi.
Ha.
Konut sorunu.
sorunu oluyor. E şimdi sen sen tutuyorsun ay yaşa.
Bizimkiler boş, onlar çalışıyor.
Sen tutuyorsun burada benim maaşımı artırıyorsun.
Bedava ucuz çalışıyor.
Ayşe'nin, Fatma'nın neyse. Bu da enflasyonun önüne geçemiyorsun. Enflasyonun önüne geçemiyorsun. Sen verdiğin para sadece orada kalıyor. Geliyor vatandaş alışverişe geliyor. Sanki müzeye gidiyor. Böyle bakıyor, ne alacağını şaşırıp kalıyor ya.
Ama diyorsun her şeye rağmen umudunuzu kay- kaybetmeyin dedin.
Umudumuzu yitirmeyeceğiz.
Eyvallah.
Bir de sabırlı olacağız yani. Biz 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 de bize biz mühürsüz oyları mühürlü olarak kullanmaları ayrıca bir geleceğimizi dinamit altına attı. Onlara karşı çıksaydık belki farklı olacaktı ama nedense artık demokrasiye güveniyorsan orada onun karşılığını vereceksin. Bugün vermesen yarın daha çok derine düşersin.
Abicim saygılarımı sunarım.
Çok söylenecek şey var da.
Yaparız da.
Şehitlerimizin kemikleri sızlıyor. Ya yazık, bu ülke böyle olmaması lazımdı.
Abicim saygılar.